Şimdi bize ne yaptıracağını arkadaşlarına anlat.
Arkadaşlar ben şimdi size sırt ve boyun egzersizlerini anlatacağım.
Yaptığın zaman yapmaya başla.
Bir de önemini anlatacağım. Öğretmenim başlayayım mı?
Tabii.
Şimdi ilk önce bazı kişiler böyle taşıyor. Çok ağır olduğunu hissediyorlar. Ama bunu iki kola taşırsak daha iyi olur. Çünkü tek kola taşırsak iskeletlerimiz yamulabilir. Bir de buradaki ayarlardan bunu ayarlarsanız daha iyi olur. Aşağı doğru eğer ayarlarsanız size daha çok yük olur. Yani bunu en yukarıda şekilde yapmanız daha doğru olur. Şimdi de size kan akışını hızlandıracak hareketleri anlatacağım. İlk önce boyunda şöyle boynunuzu döndürseniz 10 saniye. Tamam. Şimdi de öne, arkaya, öne, arkaya. Şimdi de bacaklarda nasıl hızlandıracağımızı öğreteceğim. İlk önce yavaş, hızlı, yavaş, hızlı. Sonra da bundan da 10 saniye yapacağız. Örneğin bir de böyle bir şey var. Bazı kişiler bilgisayarda ya da ödevlerini yaparken şöyle oturuyorlar. Böyle belini bükerek ders çalışıyorlar. Bu bence doğru bir şey değil. İskeletimiz yamulabilir. İleride büyüdüğümüz zaman da bu bize zararlı olabilir. İskeletimiz yamulursa çok yavaş hareket edebiliriz. O yüzden sıramızı kendimize yaklaştırmalıyız ve dik oturmalıyız. Böylece daha rahat olur. İlk önce de böyle yapalım. Eğilelim, zıplayalım. Eğilelim, zıplayalım. Eğilelim ve zıplayalım. Bu da kan akışını hızlandıracak. Bir de şöyle omuzlarımızı öne arkaya, öne arkaya yapacağız. Sonra da önden arkaya. 10 saniye. Bunlar da boynumuzu rahatlatabilir. Örneğin böyle. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Bir de önemini anlatmak istiyorum. Bunlar benim anlattıklarım şu anda çok önemli. Eğer bunları yapmazsak iskeletimiz bozulabilir, yamulabilir. Çok kötü olur böyle. Çok yavaş hareket edebiliriz. Yani bunları yapmamız lazım ara sıra.